Herkese merhabalar. Bugün sizlere Schengen üyesi olan ülkelere giriş yaptığınızda sınırda polisler hangi evrakları isteyebilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki Schengen vizenizin olması o ülkeye kesinlikle gireceğiniz anlamına gelmez. Sınırdaki polis çeşitli belgeler sizden talep edebilir. Hatta para dahi, nakit dahi talep edebilir. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Schengen vizenizin olması sizlere bir pozitif artı kesinlikle yazar. Fakat bütün inisiyatif sınır polisindedir arkadaşlar. Bunu konsolosluklar sitesinde de yazar. Tüm yetki sınır polisindedir. Yani sizin profilinizi beğenmezse, size güvenmezse geldiğiniz uçakla sizi ülkenize geri gönderebilir. O yüzden biz bu tarz durumlarla karşılaşmamak için çeşitli evrakları yanımızda bulundurmamızda fayda var. Öncelikle birinci evrakımız kalacağımız yer. Nerede kalacağız? O şehrin hangi bölgesinde, hangi otelinde ya da hangi Airbnb rezervasyonunda olabilir, hangi evde kalacağımızı belirtmemiz gerekiyor. Sınır polisi bunu kesinlikle sorma ihtimali var arkadaşlar. Onun dışında ikinci evrak geri dönüş bileti. Bu da çok önemli. Eğer başka bir ülke değiştirmeyeceksiniz, o ülkeden geri döneceğiniz uçak bileti, tren bileti ya da işte otobüs bileti fark etmez. Geri dönüş yapacağınız bileti göstermeniz gerekiyor. Bu arada atıyorum Almanya'ya giriş yapmışsınızdır. 3 gün sonra Fransa'ya geçeceksinizdir ya da Hollanda'ya geçeceksinizdir. Bunun da işte tren bileti ya da otobüs bileti olursa o da kabul arkadaşlar. Yani çıkış yapacağınız bileti, o ülkeden çıkış yapacağınız bileti polis talep edebiliyor. Onun dışında belli bir miktar para. Benim başıma böyle bir şey gelmedi. Hani para olarak bir soru sorulmadı. Fakat özellikle Yunan adalarında nakit para günlük 50 euro, 60 euro kadar gösterebileceğiniz talep ediliyor. Ama ben hiç duymadım bunu. Bazı sitelerde yazıyor. Hani onu söyleyebilirim. Fakat benden de mesela örnek bir olay, başımdan geçen bir olayı anlatayım size. Yunanistan'ın Samos adası vardır. Kuşadası'ndan yakında, Kuşadası'na yakındır. Samos adasına biz cumartesi günü gittik. Pazar günü döndük. Ertesi günde ayın 19, işte 17-18 Yunanistan'daydık. 19'u Fransa'ya gittik. Bize Fransa'daki sınır polisi şunu sordu. Yunanistan'daki giriş çıkış yaptığınız feribot biletlerini görebilir miyim?
Ya damgalarda dikkat ederseniz şöyle ibareler vardır. İşte ülkenin ya da şehrin ismi yazar. Altında hani nasıl girdiğiniz uçak resmi olur. Uçakta girişinizi temsilen tren ya da feribot resmi olur. Yunanistan'da da işte adalara gittiğinizde genelde feribotla gidiyor buradaki Türkler. Kuşadası'ndan gittiğimiz zaman feribot simgesini gördü ve bize o feribot biletlerinin gidiş geliş rezervasyonlarının biletini göstermemizi istediler. Mobil olarak cep telefonuna kayıtlıydı. Onu gösterdim. Ekstra şunu da sorabilirler. Ne yapacaksınız? Yani atıyorum Almanya'nın Köln şehrine geldiniz. Nereleri gezeceksin diye sorular sorabiliyor polis arkadaşlar. Yani o açıdan biraz hazırlıklı olun. Yani eğer siz bir turistseniz, bir seyahat severseniz zaten öncesinde nereleri gezeceğinizi az çok araştırıyorsunuzdur. Bunlarla ilgili en azından bilet olabilir, müze bileti olabilir. İşte ne bileyim tiyatro bileti olabilir, konser bileti olabilir. Bunlar sizin güvenilirliğinizi arttıran ve destekleyici belgelerdir arkadaşlar. Eğer çok yakın günlerde ülke değiştiriyorsanız, örneğin bir de Schengen bölgesi dışına çıktıysanız, atıyorum Yunanistan'a gittiniz, geldiniz, 3 gün kaldınız, geldiniz. Sonra 2 gün Türkiye'de vakit geçirdiniz ya da 1 gün Türkiye'de vakit geçirdiniz. Hop, atıyorum Ankara'dan Hollanda'ya gittiniz. Dediğim gibi Hollanda'daki polis size bir önceki seyahatinizin dokümanlarını sorabilir. Çünkü hani şöyle bir durum da var arkadaşlar. Fransa'daki, Hollanda'daki polis Yunanistan, özellikle Yunan adalarının ve Yunanistan anakarasının bu kadar çok yakın olduğunu bilmiyor olabiliyorlar. Özellikle Yunan adaları zaten çok yakın bize. Yani 40 dakika, 45 dakikalık mesafedeler. Sakız Adası olsun, Samos Adası olsun. Ondan dolayı onlara biraz farklı, garip geliyor. Ondan ötürü hani dediğim gibi bir önceki seyahatinizde evrakları yanınızda olmasında fayda var. Lütfen hani heyecan yapmayın. Özellikle ne amacıyla geliyorsunuz diye sorulabilir size. İşte turistik amaçla nerede kalacaksınız? Nerelere gezeceksiniz? Bununla ilgili konuşmalar geçer. Onun dışında çok fazla hani stres yapacak bir durum yok. Dediğim gibi eğer otel rezervasyonunuz ya da konaklama rezervasyonunuz, geri dönüş biletiniz varsa çoğunlukla herhangi bir sıkıntı yaşamadan geçeceksiniz. Ufak bir miktarda da hani euro olursa cebinizde fayda var. Bu üçü eğer karşılanıyorsa sizin tarafınızdan herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen videoyu beğenin. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler.